Adı değil nidası olan program. Prikşın. Yine karşınızdayız. Bu sefer <laughs> ilk defa, yani heyecanımız birazdan anlayacaksınız. İlk defa bir bilim insanını konuk ediyoruz efendim. Bu çok rastlanılan bir şey değil. Normalde bizim ayarımız olmuyor çünkü bilim insanları ama sizin gibi bir bilim insanı biz çok seviyoruz.
Estağfurullah.
Sinan Canan bizimle. Biraz uzun tuttum çünkü kendisini çok seviyorum. Meğer o da beni çok seviyormuş. Oradan anlaşıyoruz.
Tabii tabii.
Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Sen diyebiliyor muyum?
Merhaba. Ya istediğin gibi nasıl dersen yani.
Nasıl olsa aynı jenerasyon değil.
Tabii biz aynı dönemiz.
Benden küçük olduğunu bile söyleyebilirim ama girmeyelim değil mi?
Yok, oraya hiç girmeyelim. Bu sefer diyecekler ki bu adam makineyi nerede eskitmiş yani. <laughs> Nasıl bu hale geldi? O yaş konularına çok girmiyoruz o yüzden. Ben de bu arada Prikşın'a davet edildiğim için çok teşekkür ederim. Bizim bilim insanları genellikle Prikşın'a katılmıyorlar. Ben de bu konuda bir bariyer yıkarak <laughs> kendimi çok iyi hissettim, iyi oldu.
Evet.
Vallahi. Bu arada ne oldu konusunda hiçbir fikrim yok Prikşın'ın.
Zaten bilim ve sanatı biraz sonra başınıza gelecekleri anlayacaksınız.
<laughs> Öyle mi?
Zaten amacımız bilim ve sanatı birleştirmekse bu güzel bir adım olabilir diye böyle kimsenin anlamadığı bir girizgah yaparız kendi aramızda.
Allah'tan hayırlısı.
Kendimizi daha özel hissederiz.
Aynen öyle.
Evet. Pandemi nasıl geçiyor diye sorayım mı? Çok koşturuyorsunuz. Şöhretle nasıl başa çıkılıyor? Önce onu sormak istiyorum size.
Ne ben?
Evet.
Benim şöhret şey, yani biz üniversitede ders verdiğimiz için senelerdir o çocukların böyle kapı önünde ah hoca geliyor falan filan demelerine alışırız. Biraz bizim şöhret öyle bir şöhret. Beyinci geçiyor falan diyorlar. İşte biz geçerken böyle devamlı hocam işte yolda çevirip sizi severek takip ediyoruz ama işte benim teyzenin kızında şöyle bir durum var falan sorularıyla muhatap oluyor. Bizim şöhret öyle çok böyle hani keyfi yaşanabilir bir şöhret gibi değil.
Ha.
Ama bir taraftan da şeyi çok hoşuma gidiyor tabii. İnsanlar yolda falan çevirip böyle bazen dolan gözlerle ya hocam işte şu anlattığınız şeyden dolayı ben şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Hayatım şöyle değişti falan deyince ben akşama kadar böyle güzel bir kafayla geziyorum yani o çok hoş bir şey. Çünkü konuştuğumuz şeyler genellikle insanın özüne, hayatına dair şeyler ya. Ben biraz bilimi yorumlayarak anlatmayı seviyorum. O da galiba birilerine dokunuyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor.
Vallahi hepimize dokundu. O yüzden illaki de çağırmak istedim.
Eyvallah. Ne güzel.
Açık Bey'im, eminim siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Yani böyle çekirdek gibi akşam oturup bakalım şimdi ne konuda konuşuyoruz diye konuşuyoruz derken siz konuşuyorsunuz, ben dinliyorum.
Eyvallah.
İlk çocuklarla ilgili bir videonuzu seyrettim. Ben çok seviyorum çocuklara verilen salıkları. Özellikle onlara küçük bir insan gibi davranın. Çocukmuş gibi davranmayın, tam benlik. Aa dedim, ben galiba seveceğim Sinan Canan'ı falan diye.
Aynen öyle.
Sonra bu gelişti, gelişti, gelişti ve nihayet bugünlere geldik.
Vallahi ben özellikle bu tanışıklığa vesile olduğu için çok ayrıca hoşuma gitti.
<laughs> Hala açılıştayım ama bu arada.
Ya sen de çok güzel şeyler yapıyorsun yıllardır.
Yani o frekansı insan hissediyor. Aynı jenerasyon olmanın, aynı dertlerle ama farklı dillerle konuşmanın falan. O yüzden böyle buluşmalara, benim için kitap yazmak da öyle, YouTube videoları da öyle. Böyle tanışıklıklar çok hoşuma gidiyor o yüzden. Yani burada diğer tanışıklıklar da var. Şu anda <laughs> içinde bulunduğumuz güzel tanışıklıklar.
Evet. <laughs>
Ya onların hepsi zaten insanoğlunun buluşma ihtiyacının çok güzel bir tatmini. O yüzden bunları yapmaya devam ediyoruz. Sen de muhtemelen onun için yapıyorsun.
Evet.
Bir buluşmaya, ortak kafada olan insanların buluşması. Hele bu kadar ayrıştığımız, atomize olduğumuz bir zamanda daha fazla kankaya ihtiyacımız var.
Çok.
Artık mesafe de çok önemli değil. İşte şimdi kim bilir bizi kim izliyor bilmiyorum. Yani belki de bir başka kıtada. Ama o frekans yakalandığı için burada beraberiz. Bu çok güzel bir şey.
Bence de. Ya bir de şimdi eskiden bir tane ekran vardı.
En büyük nimet.
Oraya birisi çıktığı zaman herkes onu tanıyor oluyordu. Şimdi çok fazla ekran var. Kendince ünlü olan çok insan var ama hiçbirimiz çoğunu tanımıyoruz. Böyle bir koptuk. Böyle bir ne yapacağımızı da bilemiyoruz. YouTube ayrı kafa oldu, ekran başka bir yere gitti.
Tabii bambaşka.
Bir ortasını bulacağız mı acaba?
Valla kendi kendine organize olma diye bir durum var. Bu tabiatta çok var. Şimdi insan toplulukları böyle tek bir merkezden işte belli ideolojiler ve yapılarla yönetilirken böyle kendini organize etmesi pek mümkün değildi. Tepeden ne denirse o oluyordu. Şimdi o düzenlerin hepsinin patladığı bir zamandayız. Yani herkes kafasına göre bir düzen oluşturuyor. Mesela bu içinde olduğumuz durumda mesela diyelim şimdi bu YouTube programını atıyorum işte 100 bin kişi izlemiş olsun. Şimdi bu 100 bin kişinin izleyici olarak etkisi televizyondaki belki 10 milyon izleyiciden daha fazla. Çünkü odaklı bir izleyici kitlesi var. Buraya seçip beğenerek yüz binlerce, milyonlarca alternatif içinden tespit ederek geliyor. Dolayısıyla onların hem bu meseleye dahil olmaları, hem buna dair merakları, buradaki alacakları şeyler o kadar fark ediyor ki. Ve böylece daha küçük gruplar halinde organize olan ve kendi kendine işte organizasyonunu değiştiren bir yapıya girdik şimdi. Bunun en güzel tarafı tabiattakileri öngöremezsin. Ne yapacağını bilemezsin. İnsanlık alemindekini de öngörmek mümkün değil. Şimdi hele ki işte bu Covid, Movid gibi daha önce hesap etmediğin şeyler giriyor devreye. Süper eğlenceli bir yere doğru gidiyoruz. Yani ne olacağını kimse bilmiyor. Mesela fütüristlerin hepsi 2 sene sonraki tahminlerinde patlamaya kesinlikle mahkumlar. Yani başka şansları yok. Ve şu anda olacak olan her neyse şimdiki halden daha iyi olacak. Ben ona eminim. Çünkü insanlık artık dijital belleğinin de etkisiyle kötü şeyleri daha iyi hatırlıyor. Ben öyle zannediyorum. Yani önceden böyle sözel belleğimiz vardı. Birçok ufak tefek hadiseyi unutuyorduk ama şimdi her şey kayıt altında ya. Yavaş yavaş hatalarımızı daha iyi tespit edip elimizdeki imkanları ona göre daha rantabl kullanmak gibi yollara gidiyoruz. Özellikle bizim jenerasyon değil de gençler bu işte biraz daha maharetli olacaklar mecburen. İçine doğdukları dünya gereği.
Ben çok güzel bir yere gittiğimizi düşünüyorum. İnşallah ömrüm olur. Yani bundan bir 30, 40, 50 sene sonrasını çok merak ediyorum ne olacağını.
Ya ben de.
Yani çok acayip bir şey olacak ama onu söyleyebilirim. Her zaman eğer hani insan türü kendini yok etmezse ben insandan umutlu olanlardanım. Ama bir de böyle bir ihtimal var. Bu arada bir şey daha söylemek isterim. Bizim neslin bir avantajı var. Demin seninle ayaküstü konuşuyorduk. Böyle 70'ler, 60'larda, 70'lerde doğan ve bugünlere ulaşan insanlar evlerinde belki televizyon yoktu ya da siyah beyaz televizyonla benim gibi hayata başladılar. 80'lerde renkli televizyonu gördüler. Daha ne oluyor demeden CD diye bir şey çıktı. Kaset sarma derdi bitti. CD A derken CD gitti. Dijital müzik geldi. Bir anda internet başladı. Ne olduğumuzu anlamıyoruz. Şu anda biz 5-6 tane çağ geçirdik, farkında değiliz. Eğer bir nefeslenip de kuş bakışı şöyle tecrübemize bir baksak üretebileceğimiz fikrin aslında sınırı yok.
Doğru.
Dolayısıyla bu jenerasyon gitmeden iyi bir şeyler yapsa iyi olur. Çünkü bu kadar deneyim kitaptan okunarak elde edilecek bir deneyim değil. Yani şimdi çocuklara kaset gösteriyorum, böyle boş boş bakıyorlar o ne falan diye. İşte plak milak böyle bize havalı geliyor ya hala.
Doğru.
Onların aleminde yeri yok. Çünkü çarpıya basıp kapatamıyor. Bir sonraki şarkıya geçemiyor. Onun öyle bir alemi yok yani. O kültürün ve bu kültürün karışmasından kaynaklı bir zenginlik var. Ama çoğu zaman yetişme telaşından şey yapamıyoruz biz. Yani bir oturup da bir dakika abi bende ne varı bir muhasebesini yapamıyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Halbuki şu anda kullanabileceğimiz araçlar bizdeki fikirlerle beraber inanılmaz inovasyonlara sebep olabilir. Ben bile şu tantanalı halimde dedim ya, bu pandemi döneminde hayatımda öğrendiğimden daha fazla şey öğrenmiş olabilirim. Ya geçen sene bu zamanlar işte Mart ayı falandı. Dediler ki Zoom diye bir program varmış mesela. Zoom mu dedim, o ne ya falan. Şimdi resmen çataldan daha fazla kullanıyorum yani her gün onun karşısındayım. Ve bir sürü yeni yayın tekniği öğrendik, bir sürü yeni aktarma yöntemi keşfettik. Ve bu özellikle de benim jenerasyonumun çok avantajlı olduğu bir yer. Çünkü biz o aletlere de mahkum değiliz aslında. Onlarla yapabileceğimiz başka şeyler var. Bir sene sonra falan çok ilginç çıkışlar bekliyorum ben. Yani şu anda bir yerlerde bir şeyler pişiyor.
Evet.
Benden çıkmaz ama birilerinden çıkacak. Çünkü ben çok konuşuyorum yani düşünmeye fazla zamanım yok. <laughs> Ama yani birileri çok güzel bir şey yapacak. Yani bu sanat alanında, bilim alanında, teknik alanda bir sürü alanda çıkacak gibi geliyor bana. Çünkü bu tip sıkıntılar insanı geliştiren şeyler. Birileri bir şey yapıyor şu anda yani eminim.
Ben de pandemi sonrası patlayacak diye düşünüyorum.
Ama bizden çıkacak. Bizimkilerden çıkacak söyleyeyim. Bu 70'liler tayfasından çıkacak.
Bugün onu düşünüyordum. Ya bizim tayfa hazır hala hayattayken aslında hani hem gençlere sahip çıkabilecek hem biz baby boomerları da anlıyoruz tamam ama bazı şeyler gitti, o kafa değil bu çocuklara da falan deyip hani arada kendimizi şey yapabilecek durumumuz var.
Tabii. Tabii.
Biz de gidersek
Tabii köprü gibiyiz gerçekten. Artık bu bazı yaşıtlarımda veya benden birkaç yaş büyüklerde böyle bir bezginlik havası görüyorum. Ya ben abi ben anlamıyorum bunları falan. Yapmayın onu. Yani öyle değil. Bu devrin içinde yaşıyorsanız bu devrin size verdiği ve size istediği bir şeyler var.
Onu verebilmemiz lazım. Çünkü bir sonraki nesil bizim aklımızın almayacağı problemlerle uğraşacak. Biz onlara biraz araç bırakalım da daha rahat etsinler.
Evet.
Çünkü ben tahmin edemiyorum neler olacağını.
Çünkü daha bunun yaşlılığı var. Biz o çocukların eline bakacağız.
<laughs> Bir de o var, evet.
Bizi öyle çöpün yanına sen eskidin artık diye bırakmasınlar. Biz yine program yapmaya devam ederiz.
Bilmiyoruz.
Böyle yaşlanmışız, etlerimiz dökülüyor ama hala diye.
Vallahi herhalde yaparız gibi geliyor bana. Hani Allah sağlık versin bilemeyeceğim ama.
<laughs> Yapalım. Evet evet. Sağlık olsun da her şeyi yaparız.
Aynen aynen.